Çok seksi duruyor. Şu, tam bir felaket ikili ya. Tam bir felaket ikili ya.
Lan nereden başlayacaktık biz ya? Nereydi bura?
Valla ne bileyim nereden başlıyor. İstersen şu taraftan başlayalım.
Nereden başlayacağız? Bu taraftan başlayabiliriz. Ne?
Videoya başladık yalnız.
Sen ne ara açtın?
<laughs> Ben açarım abi.
Aa, daha oğlum daha başlamadık videoya.
<laughs> Hepinize merhaba dostlar. Bu kanalımıza hoş geldiniz. Biz iki felaket ikili olarak ilk videomuz.
Bu ilk videomuzda Atatürk Orman Çiftliği'ni tanıtacağız.
Aynen.
Bilinen ve bilinmeyen taraflarını. Benim Mert.
Aynen o şekilde. Ben Emre. Çok güzel bence bir video olacağını düşünüyorum ki zaten beni az çok tanıyan vardır. Birkaç tane de kanalım var. Aşağı bir linkini bırakıyorum. Abone kalsın dur.
Abone kızsan bak hele. <laughs>
Yani tabi. Şimdi başlangıç olarak nereydi abi bura?
Atatürk Orman Çiftliği'ni başladık.
Nere abi bura şu an?
Şu an burası Atatürk Orman Çiftliği'nin girişi.
Girişi şu şekilde.
Ve e, şuradan şöyle tabelayı gösterebilirsin. Karşı tarafı. Burada mesela bu güzergahtan gittiğiniz zaman düz Gazi Mahallesi, gördüğünüz üzere Gazi Mahallesi tabelası yazıyor. O Gazi Mahallesi'nde de insanların ne diye biliyor Emre'cim, biliyor musun orayı?
Evet.
Üniversiteler yeri diye biliyor. Buraya Hacı Bayram Üniversitesi kuruldu Emre'cim.
Evet.
Öncesinde de Gazi Üniversitesi var. İşte Fen Edebiyat Fakültesi, e, Beden, Gazi Beden.
Çok iyi. Maşallah.
Oralar hep genelde üniversite yerleri olarak biliniyor. Yani
Allah Allah. <laughs>
ama şu an ee, ilk noktamız Atatürk Orman Çiftliği. İlk ismiyle Orman Çiftliği. Burası ilk ismi Orman Çiftliği'ydi.
Orman çiftliği.
İlk isimde Mayıs ayının bin dokuz yüz yirmi beş yılında Atatürk, sayın saygıdeğer sevdiğimiz Mustafa Kemal Atatürk Mayıs ayının bin dokuz yüz yirmi beş yılında buraya ilk adımlarını attı.
Evet. Aynen.
Ve buranın ilk kuruluşunu arıcılık ve tarımla ilan etti.
Buraları iyi dinleyin. Kimse vermez abi bilgileri bak. Evet.
Ve şu gördüğünüz alan, Emre'cim çekiver. Şu gördüğünüz alan ve daha da fazla bir alan normalde daha önce full ormandı. Ağaçlık alandı. Ama şu an ilerleye ilerleye, yapı ilerleye ilerleye bu hale geldi. Modernleşti. Köprüler yapıldı.
Evet.
İşte gördüğünüz üzere oturma alanları yapıldı.
Harika.
Aileler oturuyor, parklar oturuyor. Bak. <laughs> Aileler bak mesela gördüğünüz üzere bir tane yaşlı amcamız burada spor yapıyor.
Dayı bak yaş yetmiş iş bitmemiş görüyor musun? Helal olsun dayıcım sana.
Tabii.
Gerçekten.
Bakalım sen ben yetmiş yaşına geldiğimizde biz ne olacağız?
Dur bakalım hele. Onu da görürüz inşallah ya videolarda.
Tabii aynen öyle.
Ki ben daha gençliğim bağrında on sekiz yaşındayım. Çok yakışıklı bir erkekim diye düşünüyorum. Tabii senin yanında pek o işe yaramaz ama. <laughs>
<laughs>
Şimdi hocam.
Evet, şimdi konumuza tekrar dönecek olursak, dediğim gibi ilk adımlarını bin dokuz yüz yirmi beş yılında yaptı ve bin dokuz yüz yirmi beş yılında yaptığı için Atatürk Orman Çiftliği ilk ismiyle Orman Çiftliği olarak, sonra ilerleyen zamanlarda Atatürk Orman Çiftliği oldu.
Evet.
Ve bin dokuz yüz yirmi beş yılında ilk adımlarını, ilk kuruluşunu imalathane olarak açtı. Bu tarım ve arıcılıktan sonra.
Evet.
Ve tarım ve arıcılıktan sonra ilk yapılaşmaya, ilk, e, kurulan alan olarak şurada karşında gördüğünüz Atatürk Orman Çiftliği fabrika satış mağazası var. Ve onun içinde de, e, Emre'cim süt, yoğurt üretimhanesi var.
Süt yoğurt üretimhanesi.
Tabii.
Aslında buradan bir süt alıp da eve gitsek daha iyi olur ha.
Pastörize mesela burada pastörize sütler çok güzel.
Tamam, giderken bir alırız abi.
Tabii. Tadına bakarız. Yani uzun zamandır almayan insanlar vardır.
Giderken alırız.
Belki unutan insanlar vardır.
Kesinlikle gelin.
Hani At-, At-, Atatürk Orman Çiftliği'ne ilk girdiğiniz zamanlarda ilk alışverişinizi, süt, yoğurt ürünlerini ilk yapacağınız yerlerden birisi, alışveriş yapacağınız yerlerden birisi karşıda gördüğünüz Atatürk Orman Çiftliği süt fabrikası mağazası olsun.
Bu arada.
Ve Emre'cim bak sana şöyle bir bilgi vereceğim.
Evet.
Ve sayın arkadaşlar size şöyle bir bilgi vereceğim. Bu gördüğünüz alanda şarap fabrikası da vardı.
Şarap fabrikası.
Evet.
Oo. Çok iyi.
Ve bu şarap fabrikası, yani ilk süt fabrikasından sonra şarap imalathanesine geçildi. Şarap imalathanesinden sonra da fırınlaşma, fırınlar kuruldu.
Evet.
Ya ve ondan sonra ilerledi, ilerledi. Sonra ta günümüze kadar geldi.
Maşallah.
Mesela şurada Emre'ciğim, şöyle bir geri çekelim ben.
Evet.
Şu gördüğümüz yol daha önce eskilerde e, burada Doğa Park diye bir yer vardı. Tam şu köprünün olduğu yer.
Evet.
Üst geçitin köprünün olduğu yer daha önce Doğa Park. İlk Doğa Park olarak kuruldu. Orada balık tutabiliyorduk. Bak düşün. Burada balık tutulabiliyordu.
Balık. Vay arkadaş.
Mangal yapılabiliyordu. Ve Gazi Mahallesi Kın olaraktan biliniyor burası.
Oho.
Hani insanlar hem Gazi Mahallesi hem Atatürk Orman Çiftliği diye biliyor. O yüzden Emre'ciğim bir başlangıç yaptı Sayın Mustafa Kemal Atatürk. Saygıdeğer Mustafa Kemal Atatürk'ümüz. Yani ondan kaynaklı günümüze gelen bin dokuz yüz yirmi beş yılından, Mayıs ayının bin dokuz yüz yirmi beş yılından da bu günümüze kadar restore edilmiş Atatürk Orman Çiftliği'ni nacizane sizlere tanıtacağız.
Evet. Aynen öyle.
Doğru mu Emre'ciğim?
Doğrudur. Nacizane tanıtacağım. Benim pek bir bilgim yok. Ama şu şekilde yani şu an Şu an göstermek istediğim yer şu şekilde. Atatürk Orman Çiftliği yemek yerine doğru giriyoruz. Kokoreççilerin olduğu yere. Ki biz nasıl desem çok gelip gittiğimiz için bu tarafa bizi tanırlar.
Tabii, aynen öyle.
Bizi çok iyi tanıdıkları için yani burada yemek yiyelim, şurada yemek yiyin diye o muhabbete kesinlikle girmeyeceğiz. Çünkü herkes bizi tanıdığı için kime ne dersek ayıp olur. Öbür tarafa ayıp olur. O yüzden biz bir şey demeyeceğiz.
Hem ayıp hem yanlış olur. Hani etikte hani sığmaz.
Aynen öyle.
Çünkü bu izleyicilerimiz karşı, hani bizi izleyen izleyicilerimiz hani evet şuraya girelim, evet buraya girelim demesin diye, herkesin kendi hür iradesini kullansın diye <coughs> biz sadece bir gezinti yapacağız.
Aynen o şekilde.
Bin, hani eskilerde bin dokuz yüz yirmi beş yılından ta günümüze nasıl bir hale geldi?
Aynen öyle.
Onun bir tanıtımını yapacağız.
Çok güzel. Yani güzel bir tanıtım videosu bence. Şimdi hocam şu tarafa doğru döndürelim kameralarımızı. Gördüğünüz üzere şu anda kokoreççilerin olduğu yer gözüktü.
Neden kokoreçlerin olduğu yeri söyledik? İlk çekimimiz neden burası oldu? Çünkü insanların aklına Atatürk Orman Çiftliği denilince ilk kokoreç geliyor.
Aynen öyle. Direkt burası geliyor. Kokoreççilerin olduğu yer. Ki çoğu insan da geliyor zaten.
Ve Emre'cim burada ben ufaktan bir dipnot çekmek istiyorum. Evet. Önce insanların bildiği ya da unuttuğu ya da hatırlamadığı ya da e, bilgisinin olmadığı bir dipnot geçeceğim.
Evet. Meşhur yer. Evet.
Özellikle bu dipnot hayvanat bahçesi. Bakın, hayvanat bahçesi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Neden hayvanat bahçesi?
Hı.
Çünkü insanlar buraya gelince hayvanat bahçesi hala var. Hala burada diye akıllarında.
Halbuki yok.
Halbuki yok.
Evet.
Yani bu hayvanat bahçesi yirmi altı Ağustos iki bin on üç yılında kapatıldı Emreciğim.
Maalesef ki.
Maalesef ki hani ve orada insanların eskiden bildiği filler, aslanlar, kaplanlar, tabii onların hepsi vardı.
Yok canım, gerçekten var mıydı?
Onların hepsini iki bin on üç yılına kadar görebiliyorduk.
Ama artık yok. Peki şöyle bir soru soracağım. Ee, iki bin yirmi beş yılında yirmi dokuz Ekim'de bir tane hayvanat bahçesi açıldı. Yaşam Parkı.
Evet, doğrudur. Doğal yaşam, doğal yaşam, doğal yaşam parkı hayvanat bahçesi diye geçiyor.
Peki orada var mı? Evet.
Orada böyle goril, aslan, kaplan gibi bir hayvan var mı? Gidip göreceğiz. İnsanları da aa evet varmış ya da yokmuş diye bilgilendireceğiz.
E sen de bilmiyorsun. O zaman çok güzel bir video. Aynen öyle. O zaman bu videodan sonra biz bir gidelim bir bakalım. Bakalım nasıl bir yermiş.
Aynen öyle.
Biz de bilmiyoruz. Ben senin bildiğini zannediyordum.
Bakacağız. Yok.
Bakalım aslan var mı? Bence vardır.
Aslan varsa gideceğiz. Yem varsa yemini atacağız. Et varsa etini atacağız. Maymuna yem atacağız.
Oo, o zaman çok iyi abi. O zaman bundan sonraki videomuzda kesinlikle kesinlikle odur. Buradan bu çekimden sonra oraya gidiyoruz.
Evet. Şimdi tekrar konumuza gelelim.
Evet, geldik.
Bizi karşılayan Atatürk Orman Çiftliği'nin girişinde Kafe Shop.
Kafe shop. Allah Allah, burada kafe shop var mıydı ya?
İstasyon Kafe Shop.
İşte Atatürk Orman Çiftliği'nin ilk kafe shop'u diyebiliriz.
Evet. İlk kafe shop. Neyse bir girelim bir bakalım hele.
Bir girelim bir bakalım, bir kahvemizi içelim.
Evet konuştuk. Oranın şeylerini.
Evet. Evet Emre'cim, kafe shop'a
Abi sana şunu söylemek istiyorum ya, nasıl ikna ettin de buraya geldin? Bir sora, bir sorabilir miyiz onu?
sağ olsun Kafe Shop'un işletme sahiplerinden Sezin Hanım bize müsaade verdi. Teşekkür ederiz. Kahveniz gelip yapabilirsiniz diye. Tabii benim de eski meslek olarak da kalkıp bir baristalık göstermek istiyorum.
Evet. O çok merak ediyoruz baristalık.
Ve hani
Bardakları fırlatacaksın mı abi?
bardakları fırlatma pozisyonunda ancak shaker'la yapabiliriz. Şu anda sıcak latte yapıyoruz.
Çok güzel bir baristalık. Ben bu barista konusunda videoyu bırakıp seni izleyeceğim.
Ben sana kahvede bir sürpriz yapacağım.
Merakla bekliyorum. Sürpriz nedir abi?
Sürpriz söylenmez. Adı üstünde. Sürpriz.
Doğru söylüyor. Sürprizi nasıl?
Ama tepkini görmek için söylemeyeceğim sırf.
Ya hadi bakalım bakalım ne koydu. İnşallah içine şey atmamıştır amına. Ne lan o asidi? Piranha asidi atmamıştır inşallah içine.
Evet Emre'ciğim, sana sürprizim hazır.
Evet bakalım. Ha bu yani.
Tabi.
Allah. Evet. <laughs> E M V. E M V mi? E M M. M. Yani Emre Mert. Şuraya da F yazacağım. Felaket ikili.
Daha kahve içmeden mama yapıyorsun. Ne mama yapıyorsun?
Dostlar şimdi biz e, zaten daha yeni de gördüğünüz üzere Mert abi sürprizini yaptı.
Ufak bir ara vereceğiz.
Ufak bir ara vereceğiz. Şu kahveleri içelim, ondan sonra devam ederiz.
Kahvelerden sonra tanıtım videosuna devam edeceğiz. Bak bak.
Soğuk kardeşim bu.
Soğuk.
Niye soğuk?
Ilık kahve bizimki.
Lan sıcak olması gerekmiyor muydu bunun?
Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Nasıl içiyorsun?
Güzel değil mi? Tiki var. <laughs> Evet dostlar, kahvemizi içtik.
Bir aksa bir ara verdik.
Evet kısa, bayağı bir kısa. Kaç dakika? Yarım saat falan, kırk dakika bir ara verdik.
<laughs>
Biraz saçma. Planlarımızın birkaç değişiklik oldu. Neyse onu boş verelim, biz anlatımımıza devam edelim. Şimdi kamerayı öbür tarafa çevireceğim çünkü telefonun yüzünü bu tarafa çevirince insanlar garip anlıyor. O yüzden bu tarafa çevirip devam ediyoruz hemen. Evet.
Bu kafe shop'tan sonraki insanların gelip yiyebileceği, oturabileceği mekanlara bakacağız. Ama tabii biz içine girmeyeceğiz.
Aynen öyle.
Dediğimiz gibi daha önce de ilk başlarda buradaki çoğu insanlar bizi tanıdığı için hep dışarıda.
Dışarıdan. Aynen öyle.
Başlangıç mesela şurada Emre'cim, çektiğin üzere isim yani Vaganya köftecisi var.
Evet. Evet.
İlk girişte Vaganya köftecisi karşılıyor.
Burayı böyle geçtikten sonra, yürüdükten sonra burada hemen karşımızda şampiyon kokoreç ve Asi Künefe.
Aynen öyle. Hemen karşımıza ve Asi Künefe. İkisi. Arkadaşlar bu arada buraya karıştıran çok oluyor lan, künefeci aynı kokoreççi ayrımı. Hayır. Kokoreççi ile künefeci aynı yerde. Aynı zamanda e, şu tarihi konak da e, Asi Künefe yani şampiyon kokoreç'e ait. Burası da oraya ait. Yani burada tek tarihi yer, Atatürk Orman Çiftliği'nin içinde tek tarihi yer burası.
Ve neden öyle diyorlar Emre'cim, ben sana onu da söyleyeyim.
Konak.
Ben de bu söylenti içine girip bakmadık.
Evet.
Ee, şu an zamanımız kısıtlı olduğu için. Atatürk buraya uğramış diyorlar. Bunun, bununla ilgili detaylı bir bilgi, detaylı bir araştırma sonraki videomuzda yapacağız.
Evet. Aynen öyle. Sonra şampiyon kokoreçten sonra çiftlik kokoreç, çiftlik midyecisi karşılıyor bizi.
Evet, hem midye satıyorlar, adı üstünde çiftlik midyecisi, hem çiftlik kokoreç.
Hem de kokoreç. Zaten gelince görürsünüz.
Oradan geçiyoruz.
Hemen
Şu hemen arada Emre'cim Şençam köftecisi.
evet.
Hem kokoreç hem köfte hem döner. Aynı şekilde Laganya'nın küçük bir şubesi var.
Laganya bizim daha ilk, ilk Laganya köftecisinin şubesi.
Evet. Ondan sonrası kafamı Doğata var.
Doğata var.
Doğata'nın marketi var.
Şurada istasyon var.
Burada arkadaşlar nerede kalmıştık?
Doğata.
Doğata. Burada Doğata'nın kokoreç e, lokantası var. Hemen yan tarafında Doğata'nın balık ekmek lokantası var.
Balıkçısı.
Onun yanında da gene Doğata'nın satış mağazası var.
Burada da satış mağazası var. Şu şekilde bir de en son olarak da Özdemir Kokoreç var.
Evet, şu an hani kokoreççiler denildiği zaman duraklarımız bunlar. Gidecek, yani insanların gideceği, oturacağı, yemek yiyeceği mekanlar burası. Ve buradan çıktıktan sonra namaz kılan, abdest almak isteyen olursa direkt hemen zaten karşıda cami var.
Aynı zamanda cami de var. Aynen öyle.
Oradan da namazlarını kılabilirler. Emre'cim, şu anki videomuzu burada tamamlamak üzereyiz.
Aynen öyle.
Hani çiftlik tanıtımını ufaktan da yapmış olduk nacizane.
Aynen öyle. Nacizane kendi şeyimiz.
Hani sürçülisan ettiysek affola.
Evet.
İlk videomuz.
Aynen öyle.
Hani
Biraz sıkıldıysanız veya sıkılmadıysanız sıkıntı yani ilk videomuza verin. Yani cahillik mi denir ne? Yani ilk videonun tanıtımı yani aklımıza bu geldi.
ilk videonun tanıtımı diyelim. İlk video tanıtımı diyelim. Ve hani e, ilk video tanıtımı olduğu için e, konuşmalarımızda, kelimelerimizde illaki bir yanlışlık olmuştur.
Ya illa ki olmuştur. Ya, olduysa özür dileriz.
Umarım sizi sıkmamışızdır. Umarım sizi sıkmamışızdır.
Aynen.
Evet izleyiciler, evet arkadaşlar, evet sevgili dostlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Aynen öyle. Çok teşekkür ederiz. Yani videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, özellikle felaket ikili olarak bu piyasanın içinden geçeceğiz.
Tabii.
Orası bir gerçek. Ama bu da ilerleyen zamanlarda bu videonun aynısını, bu sahneyi tam olarak beş sene sonrasına koyacağım.
Nasıl? Şöyle
Planlayacağım. beş sene sonra, aynen sonra beş sene sonra bu videoyu paylaşacağım.
beş sene sonra.
İnşallah o zamana kadar milyon milyon abonelerimiz olur.
Yani bizim yani hayallerimiz var.
Bakalım hayallerimizde nereye kadar çıkacağız?
Aynen öyle.
Neler yapacağız?
Aynen öyle.
Arkadaşlarımıza, seyircilerimize neler göstereceğiz?
Tabii ki, tabii ki. Yani kesinlikle bu arada yolda ünlü olursak, eğer yolda görürseniz sakın gelmemezlik etmeyin.
Ve bu hani <coughs>
Biz yani <laughs> aynen öyle, abone ve like, ünlü olma yani aman koyayım konuşalım.
ama öncelikle abone ve like. <laughs>
Şimdi belli bir noktaya çıkmamız gerekiyor. O yüzden yani sizin burada destekleriniz çok önemli. Destek olmayı unutmayın lütfen. Ki felaket ikili olarak gerçekten de piyasanın içinde felaket ikili.
Felaket ikili.
Aynen öyle. Slogan ne?
Sloganımız: bizi takip edin, felaket ikiliden şaşmayın.
Evet, çok rezil bir <laughs> Her neyse hocam.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Biz bir sonraki videonun çekilişine gidiyoruz. Artık bu video ne zaman yayınlanır bilemem. Editim editi bayağı uzun sürecek diye düşünüyorum. Neyse, görüşürüz, kendinize iyi bakın, bay bay.
Hadi görüşmek üzere.